Gelsene.
Ne oldu, ne var?
Nasıl oldu olay anlatsana be.
Ne olacak? Kavga ettik işte.
Onu anladık. Nerede, nasıl oldu?
Dışarıda. Üstüme saldırdı.
Cihan Hoca.
Evet.
Allah Allah.
Can, gelsene. Bak, istersen Can'a sor. O da oradaydı, her şeye şahit.
Bakalım.
Dışarıda dedik ya.
Ya onu sormuyorum. Dışarıda nerede oldu? Nasıl yakaladı yani? Nerede gördü sizi Cihan Hoca?
Ya arka sokakta.
Hangi sokakta? Okulun arkası mı?
Evet orada abi işte arka sokakta.
Caminin sokağı.
Evet ya.
Aynen, caminin sokağı yani ne soruyorsun?
Ne oldu? Sizi mi takip etmiş?
Barış, 10 saattir neyi soruyorsun?
Sen neden girmedin aralarına?
Ya girmek istedim tabii. İstedim de yani o an işte giremedim çünkü adam saldırdı birden yani Kerem'e.
Ne oldu yani? Yolda yürüyordunuz. Durup dururken adam çıkıp geldi yani.
Aynen, dışarıda dedik ya.
Ya benim mail ödevi atmam lazım da sonra konuşuruz, tamam.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiçbir şey araştırıyordum.
Porno mu izliyorsun lan sen?
Yo, biyoloji dersi için bir şey araştırıyordum.
Ne?
Omurgalı organizmalarının endokrin sisteminin görselini araştırıyordum biyoloji dersi için.
Ha. Biz de görelim o zaman şu omurgalıları. Harbi omurgalılarmış ha, değil mi?
Ya biz de öyle.
Hıyar. Pişt, Sedat. Nereden buldun lan o fotoğrafları? Var mı başka?
Vallahi ben geldiğimde böyleydi. O yüzden başka var mı bakarım istersen.
Diyorsun. İyi bakalım.
Sana kolay gelsin.
İster misin?
Bir saniye.
Ya Zeynep, ya bu kadar kafana takma. Elimizden başka bir şey gelmiyor biliyorsun.
Ama bir şey yapmamız lazım.
Bence de.
Konuştun mu Kerem'le?
Hı hı. Aynı şeyleri anlatıp duruyor.
Hiç şaşırmadım.
Şahidi de varmış değil mi?
Hı.
Yok artık. Kimmiş?
Can. Kerem ne söylerse aynı şeyi tekrarlayıp duruyor.
İnanmadın tabii değil mi? Ya ben diyorum ki bu Sevim Hanım'la mı konuşsak ha?
Hiçbir işe yaramaz.
Kerem,
Hı.
biraz konuşabilir miyiz?
Hı?
Özür dilerim.
Ne alaka?
Ya babam sana böyle bir şey nasıl yaptı gerçekten anlamıyorum.
Yaptı işte.
Onun adına çok üzgünüm.
Sağ ol. Ama özür dilemesi gereken kişi sen değilsin.
Merak etme, ben babamla konuşacağım.
Yok, hiç gerek yok.
Hayır, gerek var bence. Babam önceden hiç böyle değildi. Ne zaman o Zeynep bu okula geldi, ondan sonra çok değişti.
O nereden çıktı?
Aranızda hiçbir sorun yoktu. Sırf onu korumak için seninle karşı karşıya geldi.
Doğru.
Zaten anlamıyorum ya. Niye o kızı bu kadar savunuyorsa?
Gözde öğrencisi ya şimdi, ondandır. Madalyayla gözünü boyadı adamın.
Tek o koşuyor zaten Kerem.
Ya bana ne çemkiriyorsun ya?
Kusura bakma ya. Bazen çok sinirleniyorum. O kızı bir şekilde bu okuldan göndermemiz lazım. Yoksa hiçbirimize rahat vermeyecek.
Can. Abi durur musun?
Söyle.
Doğru düzgün anlatsana sen şu olayı bir bana.
Anlattım ya abicim kaç kere. Çok istiyorsan git Kerem'le konuş.
Ya bak ben senden dinlemek istiyorum.
Kerem çok kötü görünüyordu, tamam mı? Sonra ben de yanına gittim. Sonra işte...
Ee?
Yani Cihan Hoca ile karşılaştık.
Okulun önünde mi?
Arka sokakta.
Caminin sokağında.
Ya aynen caminin sokağı. Biliyorsun zaten sonrası.
Tamam sen tekrar anlat.
Ya işte sonra hoca dedi oğlum niye böyle yapıyorsun falan filan. Ondan sonra Kerem de karşılık verince birbirlerine girdiler. Oğlum biliyorsun zaten olayı. Niye anlatıyorum ki ben bunu sana tekrar?
Peki.
Ya ne peki oğlum? Anlattık ya her şeyi. Uğraşma benimle, bas git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.